Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugünkü paylaşımda çok güzel bir kolye yapacağız. Tabii bu kolye dantelle sadece kolye olmaz. Kemer, çanta sapı, saç bandı ve maske tutacağı ve ara dantel olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel ve çok kolay. En güzel kısımda kolay olması bence. <laughs> Kolay bir örgü. Ben bunu ile çanta sapı yaptım geçen günü ve kalan iple de kolye yapalım dedik. Şimdi çanta size göstermek isterdim, bende yok ama resimleri göstereyim. Şöyle arkadaşlar, ben bu çantanın yapılışını daha önce paylaşmıştım detaylı bir şekilde. Oradan izleyebilirsiniz ve aynı çantanın sapını böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videonun devamında şu sap kısmının detayını göreceksiniz. Ben orta kalınlıktaki ip ve 3 numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Tabii siz ipinizin kalınlığına göre tığ numarasını kullanacaksınız. Düğüm attım ve 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Bir kere ipimi aldım tığ üzerine ve buradan bir zincir bırakarak ikincisine ikili trabzan yaptım. Bundan sonra 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Tığım üzerine ip aldım ve burada şöyle bir boşluk oluşuyor arkadaşlar. Şu ikili trabzan ve iki zincirin arasındaki yere batıyorum ve trabzanı yarısını örüp son ilmeğimi tutuyorum. Tekrar tığım üzerine aldım ve aynı şekilde bakın ikili trabzanı yarısını alıyoruz. Bakın iki ilmeği aldım, üçüncü ilmeği de tuttum. Aynı şekilde bu işlem 7 kere daha tekrar edeceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kere tekrar ettik. 6 ve 7.
Ve bundan sonra bizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek olacak. Şu iki zincir, 3 zincir çekmiştik pardon. Onu bir tane ilmeğimiz var. Ve tığımızda 8 tane ilmeği var burada. Ve önce bir ilmeği, sonra iki ilmeği ve her seferinde 2 2 ilmeği alarak sıra sonuna kadar gidiyoruz böyle. Bakın. Ve en sondaki iki ilmeği de aldık. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Bakın böyle bir yarım kalp elde etmiş oluyoruz burada. Sıramızı döndürüyoruz ve bakın şuradaki birinci zincir çekmiş olduğumuz yere battım ve 1, 2, ipim biraz simli olduğu için takılıyor. 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere yarım trabzan yaptık arkadaşlar. Ve şöyle şimdi ilk başta bir tanesi alıyoruz. Sadece birincisine bir kere bir tane alıyoruz. Sonra 2, 2, 2, 2 olmak suretiyle işlemimizi sonuna kadar, ilmek alınaz kadar, son ilmek alınaz kadar devam ediyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şöyle bakın döndürüyoruz ve şuradaki tekrar şu ikili uçlu zincirin arasına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere de şöyle doldurduk. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kere de boşalttık bunu. Şuradan şuraya kadar 8 kere de boşaltıyoruz. Ve şöyle artık örneğimiz şekil almaya başladı arkadaşlar. Şimdi isterseniz şöyle döndürerek de zincir çekebilirsiniz ama şöyle çekim yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığım üzerine ip alıyorum ve bakın şunu şöyle tekrar döndürüyorum ve buradaki şu zincir çekip yukarıya çıkıyoruz ya, o zincirde aslında tekrar işlem yapıyoruz. 2, bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve aynı şekilde örneğimiz devam ediyor. Sadece iki aşamalı, bir aşamada zincirin içinde yarım trabzanları yapıyoruz ve ikinci aşamada da tünüs iş gibi geri dönüş yapıyoruz. Bakın tekrar yaptım ve 3 zincirle yukarıya çıkıp işimizi böyle döndürüyoruz ve tekrar buradaki zincirin içinde çalışacağız. Bu işlem ne kadar uzunlukta örgünüzü istiyorsanız öyle devam edeceksiniz ve sonunda da eğer ki kemeri yapıyorsanız kemer tokasını takacaksınız. Eğer kolye yapacaksınız, kolye ucu takacaksınız. Eğer ara dantel olarak kullanacaksınız, ona göre bitecek işinizi, dantelinizi bitirip işleminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kolye yapıyorum şu anda. Ona göre şimdi ölçüne bakacağım. Olduysa kolye ucunu sizinle beraber takalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolyemizin ölçüsünü aslında kendi boyunu ölçerek nasıl arzu ederseniz de yapabilirsiniz. Çünkü yapışan bir kolye. Şuradan boyuna tam ölçüsü olması gerekiyor. 30 santim yapacağım. Örgümü yaptım. Bakın şuradan başlayıp diğer köşeye kadar 30 santim bir ölçümüz var. Ve bundan sonra isterseniz şurada uzunca zincir çekerek her iki tarafında da başlarken de biraz uzun zincir çekip bırakıp ondan sonra başlayabilirsiniz. Ama ben aparat takacağım için 4 zincirle başlamıştım. Bir tane zincir sadece fazla örmüştüm örneğinden. Ama siz burada daha fazla uzunca biraz zincir örüp bir de sonra da zincir örüp bağlayabilirsiniz. De bağcık yapabilirsiniz. Ama ben Şöyle bir aparat taktım. O bir fazla olan zincirin üzerinde. Bir de şöyle bir minik halkalarım vardı. Onlara birleştirerek şöyle bakın şey yaptım. Şöyle bir zincir, küçük birkaç halka ile zincir yaptım. Ve şöyle bir kolye aparatım var. Şunlarla da bir sabitleştirdim bunu. Ama bunlar olmayabilir evde, eğer yoksa da sorun değil. Dediğim gibi zincir çekerek yapabilirsiniz. Şimdi bir de şu kolye ucu kullanacağım ben. Tabii ben bunu takmasına göstermek istiyorum bu aparatını. Olur da aynısını yapmak isterseniz eğer ki. Bakın örgümüzü bitirdik. Bundan sonra 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Ve burada ben örgümü keseceğim, ipimi bitireceğim. Bakın şöyle bir 3 zincirle bitirmiş oldum ve şöyle şu aparatımı şöyle getir. Şu 3 tane zincir çekmiş olduğum 3 tane zincirini bakın şöyle şu ipimi şöyle tutacağım. İçine koydum. Bakın yanlarda şöyle bir şey var. Bunu da şu aletle şöyle tutacağım ve önce bir yanına sonra diğer yanına sıklaştıracağım arkadaşlar. Şöyle bakın, bir tanesi, bir diğeri. İsterseniz bu ip buradan kesebilirsiniz artık. İsterseniz şu batmazsa, hoş batmıyor ama yine de isterseniz şöyle getirip de bunu içinden de geçirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu kilit, küçük bir kilitim var bende ve şöyle bir minik halkam var. Halkaya şöyle yanlemesine bakın şöyle açacağız. Böyle açmayacağız. Böyle açarsak bozulur onu, o halkanın. Bakın şöyle yaptık. Bakın ve bunu içerisinden geçirdim.
Bir de şu taktığımız aparatını şurada minik bir delik var, ondan geçirdim ve tekrar şöyle sıklaştırdım bunu. Kapattım yani. Bakın muntazam bir şekilde kapandı. Eğer ki siz bunu şöyle çekerek açarsınız halkayı, bozulmuş olur o ve güzel bir şekil almaz arkadaşlar. Bunu halka takarken ya da açarken öyle dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir kolye ucumuzu takmış olduk. Şurada da dediğim gibi zincir yapmıştım burada ben. Burada bir de biraz daha büyük halkayla bunu tekrar göstermek istiyorum. Çünkü bu detay takı yaparsınız eğer ki çok önemli. Şöyle tuttuğumuzda şöyle açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle açmayınız, bozulur. Ben burada bir şey var, çıngırak var, küçücük minnacık. Onu da buraya takmak istiyorum süs amaçlı. Ve bakın yani şöyle tekrar böyle bu hareketle şöyle yaptığımızda da halka kendi asıl şeklini almış oluyor böylece. Forma, onun şeyi, formu bozmamış oluyoruz arkadaşlar. Ve şöyle kapattığımızda da bakın şöyle istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. İsterseniz buraya, isterseniz şu birinci halkaya taktığı zaman da şöyle bir arka boyun arkasına gelecek şekilde böyle bir süs olmuş oluyor. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bunu çantasının resimlerini Instagram'dan görebilirsiniz. Aynı şekilde örülmüş olanına. Yapacak olan arkadaşlarıma tekrar kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.